Merhaba arkadaşlar, SolidWorks ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz. Şimdi göreceğimiz komut ekle kısmından unsurlardan şeklini boz komutu olacak arkadaşlar. Deforme et şeklinde bu kısımda ararsanız iki tane farklı ismi var. Yine buradan sürükleyip toolbar'ı buraya aktarabilirsiniz. Burada deforme et olarak adı, ekle kısmından, unsurlar kısmından da şeklini boz şeklinde iki farklı ismi var SolidWorks 2019 içerisinde. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ön düzlemde bir çizim yapalım şu şekilde ve bir tane dikdörtgen oluşturuyorum. Bu dikdörtgeni oluşturduktan sonra okeyledim arkadaşlar ve buradan unsurlar kısmından bunu ne yapıyorum? 10 mm olarak katılaştırıyorum. 100 değil 10 mm olacak. Okeyledim. Daha sonra bununla ilgili bir formlandırma işlemini bu geometriyi deforme etmek amaçlı deforme et komutunu kullanabiliriz. Bakın burada nokta, eğri, yüzey itme olarak versiyonları var. Nokta kısmına geldim. Benden noktayı çarpıt, yani bir nokta seçmemi istiyor. Diyorum ki bu noktayı çarpıtmak istiyorum. Bir tane doğrultu seçebiliyoruz bakın bu kısımda. Doğrultu seçmezsek default olarak bu kısmı aldı. 30'u arttırdığım anda bu şekilde bu yönde deforme ediyor arkadaşlar. Nokta, buradan bir doğrultu seçeceğim. Şu edge'imi aldım. Buradan yönünü değiştirebiliriz. Şu şekilde bakın, dik bakalım şuradan. Şöyle arkadaşlar. 30 dedik veya 10 dedik, 20 dedik. Buradan ne kadar deforme edeceğiz? Yani şu noktayı ne kadar yukarı taşıyacağız? Ona kadar veriyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bakın şu kısımda şunu biraz arttıralım. Şu mesafeyi ayarlıyoruz. Yani şunu 0 dersek şu nokta 100 milimetreye kadar arkadaşlar ne yapıyor? Deforme ediyor. Bakın bir tık arttırdım. 110, 120, 130 şeklinde devam etmekte. Bakın burada geçişle ilgili ayarlama yapabiliyoruz. Şu kısma geldiğimizde sertlik maksimum geldik. Burada ne yaptık arkadaşlar? Pardon, sertlik minimum. Geçişi daha yumuşak bir hale getirdi. Bakın bu şekilde yaptığımızda burada sertlik orta seviye ve sertliği en yüksek seviyeye getirdiğimizde buradaki sertlik şuradaki geçişin çok keskin olmasına neden oluyoruz. Yine buradaki formlandırmanın şekil doğruluğu ondalık mı, yüzdelik mi, bindelik mi hassasiyetli olacak. Bu kısmı arttırdığımızda hassasiyetimizi ne yapmış oluyoruz? Geçişimizi daha hassas bir hale getirmiş oluyoruz arkadaşlar. OK dedik. Bu şekilde bir form verdik hızlıca geometrimizi arkadaşlar. Deforme et komutuyla yine unsurlar kısmından baktığımızda şeklini boz komutu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.